Dost Meclisimiz bugün bir başka kuruldu efendim. Mikrofonda ben Ayşe Bilgici Yücel, teknik yapımda Kasım Yön'le birlikte bu hafta sizlere eşlik ediyoruz. Dost Meclisimizi bu hafta kim onurlandırıyor biliyor musunuz? Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı, aynı zamanda Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Musa Yıldız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun, var olun.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyi, sizi gördük, çok daha iyi olduk.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Biliyoruz ki her daim çok yoğunsunuz. Bu yoğun programınız arasında bize de yer ayırdığınız için çok mutluyuz.
Ee, estağfurullah efendim. Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin izninizle e, Yunus Emre Enstitüsü'nün Türkçenin Sesi Radyosu'nun dinleyicilerine hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Onlar e, nezdinde biz de gönlümüze koyuyoruz.
Eğer arzu ederseniz e, sorulara geçmeden önce biz Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni konuşacağız ya.
Evet.
Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmeti'nin birinci hikmetiyle başlayalım. Çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Buyurunuz tabii ki.
Uygun görürseniz.
Buyurunuz. Estağfurullah, buyurun.
Yesevi Hazretleri Divan-ı Hikmeti'ne şöyle başlıyor efendim. Bismillah deyip beyan ederek hikmet söyleyip talep edenlere inci cevher saçtım ben işte. Riyazeti sıkı çekip kanlar yutup ikinci defter sözlerini açtım ben işte. Biz de böylece sohbetimizi açmış olalım.
Açmış olalım. Ne kadar zarifsiniz. Çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok şey konuşacağız. Çok güzel e, kültürel birikimler paylaşacağız. Ama önce elbette Hoca Ahmet Yesevi e, Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi e, ni sizden en yetkili ismi bulmuşken e, tanımak isteriz tabii ki.
Tabii ki efendim. Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin kuruluşunun temellerini Nazaristan'ın, Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev, Kazakistan bağımsızlığını bin dokuz yüz doksan bir yılında kazanmadan önce atıyor. Türkistan Devlet Üniversitesi kuruyor. Türkistan'da, Kazakistan'da Ahmet Yesevi Hazretleri'nin doğup büyüdüğü Yesi şehrinin bugünkü adı. Daha sonra bin dokuz yüz doksan bir yılı Aralık ayında bağımsızlığı ilan edildikten sonra e, Türkiye ile Kazakistan Ortak Devlet Üniversitesi olma kararı alınıyor. Sayın Nazarbayev ve o dönemki Cumhurbaşkanımız Sayın Demirel'in imzalarıyla birlikte bin dokuz yüz doksan iki yılında üniversitemiz e, Kazakistan'la Türkiye'nin ortak devlet üniversitesi oluyor. Ve üniversitenin adı da Uluslararası Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi oluyor. doksan iki yılından bu yana üniversitemiz e, Kazakistan'dan, Türkiye'den ve Türk dünyasından öğrenciler kabul ediyor. Türkiye'den öğrenci kabul etmemizin e, yolu e, bizim öğrenci seçme yerleştirme merkezimizin sınavı yoluyla oluyor. Kazakistan'dan da Kazakistan'ın sınavıyla oluyor. Bunun dışındaki Türk Cumhuriyetlerinden ise bizim kurduğumuz e, komisyonlar vasıtasıyla o ülkelerde imtihanlar yapılıyor. Oradan öğrencilerimiz seçilerek bizim üniversitemizde okuma imkanına kavuşmuş oluyorlar. Şu an itibariyle bizim üniversitemizde e, dokuz fakülte bir yüksekokulumuz var.
Ee, üniversitemizde de şu anda Türk dünyasından on bin öğrenci var. Üniversitemiz şu anda dünyada örneği olmayan tek üniversite, ilk ve tek üniversite. Diyeceksiniz ki nasıl ilk ve tek üniversite oluyor?
Nedir ayrıcalıklı yapan?
Bu özelliği nereden geliyor?
Evet.
Üniversitemizde şu anda otuz üç Türk akraba topluluğundan öğrencimiz var. Şimdi baktığımız zaman haritaya ta Doğu Türkistan'dan Balkanlara kadar, onun yanında Sibirya'nın içlerinden Kafkaslara kadar, Suriye'den, Suudi Arabistan'dan, e, Türk coğrafyasının her tarafından öğrencimiz var. O açıdan farklılığı bizim üniversitemizin burada ortaya çıkıyor. Biz üniversitemizi doksan iki yılından beri bugüne kadar Türkiye ve Kazakistan arasında bir eğitim ve kültür köprüsü olarak adlandırırken sadece Türkiye ile Kazakistan'ın değil, Türk Cumhuriyetleri arasında da bir eğitim kültür köprüsü olarak adlandırıyoruz. Bu eğitim kültür köprüsüne de özellikle tabii bizim o büyük büyüğümüz Ahmet Yesevi Hazretleri'nin adının verilmesi de bizim için çok önemli, gurur verici. Belki konuşmamızın ilerleyen zamanlarında Yesevi Hazretleri'nden de bahsedeceğiz. Bizim üniversitemizin örgün eğitimi şu anda Kazakistan'ın Türkistan şehrinde. Biraz önce söylediğimiz gibi Ahmet Yesevi Hazretleri'ne Yesevi adını veren Yesi şehrinde. Türkistan şehrinde bizim büyük bir kampüsümüz var. üç yüz hektarlık bir kampüsümüz var. Bu kampüse gittiğiniz zaman e, Orta Doğu coğrafyasının büyük ülkesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin gücünü ve aynı zamanda da Türk dünyasının büyük ülkesi Kazakistan'ın gücünü görüyorsunuz. Çok heybetli, devasa binalar da biz eğitimimizi veriyoruz ve eğitimimizi e, olabildiğince Ahmet Yesevi felsefesiyle birlikte kaliteli bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Örgün eğitimimiz Kazakistan'da bu şekilde devam ederken ve bu e, fakültelerimizin adlarını da müsaade ederseniz ifade etmek istiyorum.
Lütfen, çok isterim.
Sosyal Bilimler Fakültemiz var, Beşeri Bilimler Fakültemiz var, Fen Fakültemiz var, Mühendislik Fakültemiz var, Filoloji Fakültemiz var, Tıp Fakültemiz var, Sanat Fakültemiz var. Kazakistan'da yine başka üniversiteler olmayan bir de bizim tıp fakültesi hastanemiz var. Bu hastanemiz de tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesiyle hazırlan, kurulmuş. Tek Türkistan'a değil, bütün Güney Kazakistan'a hizmet veren tam donanımlı bir hastanemiz. Geçen günlerde hastanemizde diş kliniğimizi açmış olduk. Daha önceki dönemde de en son olarak diyaliz ünitemizi açmıştık. Son donanımlı açık M R'ımız ve birçok kliniklerimiz e, Türkistan'da e, Hoca Ahmet Yesevi felsefesiyle, o hizmet anlayışıyla biz e, gelen hastalarımıza şifa dağıtmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Bu tabii bizim üniversitemizin örgün eğitimi. <clears throat> Üniversitemizin bir de Türkiye'de Türkiye Türkçesiyle Eğitim Programları adı verilen, e, kısaltılmışı TÜRTEP olan bir uzaktan eğitim programlarımız var. Bu uzaktan eğitim programlarımızın sayısı şu anda on sekiz. Bunlardan bir tanesi ön lisans, üç tanesi lisans, on dört tanesi de uzaktan eğitim tezsiz yüksek lisans programlarımız. Bu konuda da biz Türkiye'de gerçekten iddialıyız. iki bin bir yılında Türkiye'de uzaktan eğitimi ilk kuran üniversitelerindeniz Ahmet Yesevi Üniversitesi olarak. Tamamen online eğitim yapıyoruz. Video sistemiyle açıktan eğitim değil, tamamen online.
E, senkron bir eğitim yapıyoruz. Öğrencilerimiz hocalarıyla etkileşimli bir şekilde derslerini dinleyip yine hocalarına istedikleri anda sorularını sorup cevaplarını alabiliyorlar. Böyle de donanımlı bir uzaktan eğitim programlarımız var efendim.
Hangi bölümler için başvurabiliyorlar?
Uzaktan eğitim programlarımızda bizim e, endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği lisans programlarımız var. Bunun dışında Türk Dili ve Edebiyatı, e, İngiliz Dili ve Edebiyatı, e, İngiliz Dili Eğitimi, e, işletme, siyaset bilimi, kamu yönetimi gibi on dört tane de uzaktan eğitim yüksek lisans programımız var. Önümüzdeki dönem itibariyle de üç yeni programda açıyoruz. Bu programlarda Arap dili eğitimi, e, yabancılara Türkçe öğretimi, çok önemli bir alan. Yabancılara Türkçe öğretimi, son zamanlarda Türk dünyasına da e, Türkçe, bütün dünyada Türkçe'ye olan ilgiden dolayı böyle bir alana çok ihtiyaç var. E, sizler de Türkçenin Sesi Radyosu'yla buna katkıda bulunuyorsunuz. O da e, bir bahsi değer. İnşallah ilerleyen zamanlarda onlardan da bahsederiz sizlerin izniyle. E, onun dışında e, bir de e, e, açacağımız programlar arasında Arap dili eğitimi dedik, yabancılara Türkçe öğretimi dedik, uluslararası ilişkiler. Çok önemli bu. Uluslararası ilişkiler programımızda e, Eylül ayı itibariyle eğitim, eğitime başlayacağız inşallah.
Bir nevi üniversitenin adına da hizmet eden bir bölüm oluyor.
Tabii ki, tabii ki.
Peki sevgili hocam, hangi dillerde eğitim görebiliyor e, üniversiteye gelen öğrenciler?
Tabii ki üniversitemizin e, örgün eğitiminin Kazakistan'da olması münasebetiyle e, yaygın olarak verdiğimiz, e, eğitim verdiğimiz dil Kazak, Kazak Türkçesi. E, bunun dışında Türkiye Türkçesiyle de eğitim programlarımız var. Ve ilk başta gelen öğrenci şayet Türkçeyi bilmiyorsa hazırlıkta Türkçe eğitiminden geçiyor. Biraz önce söylediğimiz otuz üç akraba toplumundan gelen öğrencilerimiz Türkiye Türkçesini çoğu bilmiyorlar. Onlara biz Türkiye Türkçesi eğitim veriyoruz. Bir yıl hazırlık veriyoruz. Bir yıl hazırlıkta gelen öğrenciler de Kazak Türkçesini bilmiyorlarsa onlara da Kazak Türkçesiyle eğitim veriyoruz. Bunun dışında da İngilizce ve Rusça da hazırlıkta eğitimimiz var. Adeta biz e, dört dilde hazırlık eğitim veriyoruz. Türkiye Türkçesi, Kazak Türkçesi ve e, Rusça ve İngilizce olarak.
İngilizce olarak.
Bu da farklı bir özelliğimiz.
Bütün dilleri birden alma şansları var mı? İki dil birden alma şansları var mı? Hazırlıkta bir dili mi tercih etmek zorundalar?
Hazırlıkta e, gelen öğrencilerimiz e, Kazak Türkçesi bilmiyorlarsa Kazakça ve bunun dışında İngilizce, Rusça bilmiyorsa ve Rusça. Bu şekilde yani hangi dilleri bilmiyorlarsa diğer üç dili onlara veriyoruz.
Şahane. Bir insan değil, birden fazla insan yetiştirilmiş oluyor.
Tabii ki.
Böylelikle üniversitenin kapısını çalan sevgili öğrenciler.
Tabii ki. Evet, o yaygın söz hemen aklımıza geliyor. Bir dil bilen bir insan, iki dil bilen iki insan.
İki insan.
Biz de buradan radyolarınız vasıtasıyla Türkiye'deki gençlerimize diyoruz ki ve Türk dünyasındaki gençlerimize diyoruz ki buyurun Ahmet Yesevi Üniversitesi'ne gelin. Hem Ahmet Yesevi felsefesiyle birlikte yetişin hem de o coğrafyanın Kazak Türkçesini ve Rusçayı öğrenin. Ülkenize döndüğünüz zaman aranan eleman olun diye seslenmek istiyoruz. Türkiye'deki öğrencilerimize yönelik büyük avantajlarımız var bizim üniversite olarak.
Nedir?
Bugün yurt dışında bir öğrenciyi okutmak çok maliyetli.
Hı hı.
Ama bizim üniversitemizde neredeyse sıfır maliyetli çocuğunuzu okutabilirsiniz. Gençler sıfır maliyetli eğitim alabilirler. Biz üniversite sınavıyla bizim bölümlerimize yerleşen öğrencilere yılda bir defa gidiş dönüş uçak biletini veriyoruz. Onlara aylık burs veriyoruz. Kalacak yer temin ediyoruz. Onların ta Türkiye'den yanlarına refakatçi vererek Kazakistan'a kadar yolcu ediyoruz. Havaalanında onları bizim güler yüzlü elemanlarımız karşılıyorlar. Yurtlarda hazırladıkları mekanlara onları yerleştiriyorlar. Ondan sonra danışman hocaları sürekli onları takip ediyor. Ve o Türk coğrafyasında bizim gelenekler, göreneklerimizin bozulmadığı o saf temiz Türkistan coğrafyasında iyi bir şekilde eğitim almaya çalışıyorlar.
Nasıl gideceğiz, nerede kalacağız, nasıl okuyacağız, ne yapacağız diye düşünmelerine gerek yok.
Gerek yok.
Yeter ki inansınlar, gönüllerine o sevgiyi koysunlar. Biz her daim arkalarındayız, yanlarındayız diyorsunuz.
Tabii ki. Yani veliler olarak, yani benim de bir kızım var, bu sene üniversite imtihanına girecek. Veliler olarak da biz tabii e, arzu ediyoruz ki çocuğumuzu gurbete gönderdiğimiz zaman gözümüz, gözümüz arkada kalmasın.
Değil mi?
Gerçekten velilerin gözleri arkada kalmayacak imkanı onlara sağlamaya çalışıyoruz.
Peki sevgili hocam, e, Türkiye Türkçesi öğretiminde nasıl bir yol izliyorsunuz? Neler yapılıyor çalışmalar?
E, bizim Türkiye Türkçesinde hazırlık sınıfında e, Türkçe eğitim veriyoruz. Türkçe bilmeyen bütün Türk coğrafyasından gelen e, gençlerimize ve çok enteresan onların onlara e, eğitim materyali olarak kullandığımız bütün materyaller Yunus Emre Enstitüsü'nün e, Türkçe öğretiminde kullandırdığı ders, ders materyalleri. Biz e, onların telif hakkını aldık. Yunus Emre yetkililerine, e, o dönemdeki burada hizmet etmiş e, Sayın Başkanımız, değerli abim Hayati Develi hocamıza ve şu andaki başkanımız Şeref Ateş hocamıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Bize e, telif hakkını verdiler. Biz oradaki e, matbaamızda, Türkiye'nin imkanlarıyla kurulan matbaamızda e, kitapları bastık ve öğrencilerimize Yunus Emre Enstitüsü'nün e, Türkçe öğretim setini biz kullanıyoruz. Onların materyallerini kullanıyoruz.
Biz de bundan onur duyuyoruz. Ne büyük mutluluk, istifade edilebilecek enginlikte e, donatılmış demek ki. Çok büyük bir emek söz konusu. Aslında radyomuzda dahi çok kısa belki programlarımızın süresi ama altyapıda çok ciddi uğraşlar veriliyor ve üniversite seviyesinde e, bunun bir eğitim materyali olarak kullanılması da tabii ki enstitümüz adına hakikaten onur verici bir şey.
Ön plana çıkan bölümlerinizden bahsedebilir miyiz Sayın Hocam?
Bu e, biraz önceki sorunuzdaki bir yarım kalan e, kısmı tamamlayabilir miyim efendim?
Buyurun tabii ki.
E, Türkçe eğitimi hazırlık sınıfında verdikten sonra öğrenciler o hazırlık sınıfında başarılı olduktan sonra birinci sınıfa başlıyorlar. Yani Türkçe eğitiminden belli bir puan aldıktan sonra birinci sınıfa başlıyorlar. Birinci sınıfa başladıktan sonra çoğu programlarımız Kazak Türkçesiyle demiştik. Bunun dışında İngilizce olan, Rusça olan programlarımız da var. Ama üst sınıflarda da bizim zorunlu olarak Türkçe derslerimiz var. Bütün öğrencilerimiz için. Bu üniversite, tekrar altını çiziyorum, Kazakistan'la Türkiye'nin ortak devlet üniversitesi. Türkiye'de denklik problemi olmayan, oradan mezun oldukları zaman Türkiye'de ve Türk dünyasının her yerinde denklik problemi olmadan istihdam hakkı oluyor bizim öğrencilerimiz için. Ee, bu öğrencilerimize üst sınıflarda da biz Türkçeyi devam ettiriyoruz. Mümkün olduğu kadar Türkçeyi öğretmeye çalışıyoruz. Bunun dışında hocalarımız için de, e, Türkçeyi bilmeyen hocalarımız için de bizim Türkçe kurslarımız var. O hocalarımıza da Türkçe kurslarına devam ettiriyoruz. Onlar içerisinde başarılı olan hocalarımızı da Türkiye'deki değişik Türkçe öğretim merkezlerine getirip, en son benim mensup bulunduğum Gazi Üniversitesi Türkçe Öğretim Merkezi'nde bu yaz eğitim gördürdük. Yaklaşık yirmi beş tane hocamızı getiriyoruz. Türkiye'de de Türkçenin konuşulduğu ortamda onlara Türkçe eğitim veriyoruz. Türkçe bizim ana dilimiz, değer vermemiz lazım ve bunu yaygınlaştırmamız lazım. Sizlerin yaptığı gibi biz de o coğrafyada bunu yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Biz de gururla takip ediyoruz çalışmalarınızı. Öne çıkan bölümlerden bahsetmek isteriz sevgili hocam. En çok hangi bölüm itibar görüyor?
Tabii o coğrafyada e, e, sağlık sektöründe, e, tıp alanında, doktor doktorluk alanında, hekimlik alanında büyük açık var. O yüzden en çok rağbet bizim tıp fakültemiz oluyor. Sonra diş hekimliği bölümümüz var, tıp fakültemize bağlı. Biz onu zaman içerisinde fakülteye dönüştürmeye çalışıyoruz inşallah. Ve öğrencilerimizin uygulama yapabilecekleri diş kliniğini de Ocak ayının başında açtık, hizmete açtık. O da bizim için e, önemli bir aşama oldu.
Hayırlı olsun.
Bütün Türkistan'daki insanlara diş sağlığıyla ilgili hizmet verecek kliniğimizi de açmış olduk. E, tıp fakültemizi, diş hekimliğimizi, diş hekimliği bölümümüzü saydık. Onun dışında çok kaliteli eğitim veren uluslararası ilişkiler bölümümüz var. E, bizim ülkemizde, Türkiye'de e, malumunuz olduğu üzere o coğrafyayı tanıyan, o coğrafya uzmanı kişiler çok az. O coğrafya uzmanı yetişecek kişileri de biz orada o uluslararası ilişkiler bölümümüzde yetiştiriyoruz. Buradan da ben Türkiye'den özellikle uluslararası ilişkiler alanında eğitim almak isteyen gençlerimiz varsa ve bu eğitimi de yurt dışında almak isteyen gençlerimiz varsa diyorum ki o gençlere Ahmet Yesevi Üniversitesi'ne gelmeniz sizin çok doğru bir tercih yapmanız anlamına gelecektir. Bu doğrultuda planlarınızı yapın ve buyurun üniversitemize gelin diyorum.
Peki genel olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı diye sorayım.
Bunun dışında tabii bu üç tane bölümümüzü saydık. Birçok bölümümüzde bu şekilde başarılı eğitim, eğitim veriliyor. Rağbette olan işte işletme bölümümüz var, iktisat bölümümüz var, bilgisayar mühendisliği bölümümüz var. Bu bölümlerimizde Kazakistan'da revaçta bulunan, Kontenjanlarımızın tam olarak dolduğu bölümlerimiz.
Belki sohbetimizin başını kaçıranlar olabilir değerli hocam. Ee, neden Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk-Kazak Üniversitesi'ni öğrenciler tercih etsinler? Şöyle genel olarak bir toparlayalım dilersiniz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, öncelikle şunu ifade etmek lazım. E, bu üniversite e, Türkiye ile Kazakistan'ın bütün Türk dünyasına, Türk dünyasına insan yetiştirmek, Türk dünyasına e, yeterli, yetenekli kadrolar yetiştirmek için kurulmuş bir üniversite. E, bu üniversitenin, bu üniversite, e, bu üniversite, e, üniversiteye gelmek isteyen öğrenciler, Türkiye'den gelmek isteyen öğrenciler, e, üniversite imtihanına, Türkiye'nin üniversite imtihanına girip tercih yapıp bizim üniversitemize yerleşebilirler. Kazakistan'dan gelecek öğrenciler de Kazakistan sistemiyle gelecekler. Ben bunları özellikle söylüyorum çünkü Yunus Emre'nin bu Türkçenin Sesi Radyosu bütün dünyaya yayın yapıyor. Şu anda bütün dünyadan bizi insanlar izli-, dinliyor.
Evet. Birçok farklı coğrafyadan.
O yüzden, o yüzden ben o Türk dünyasından bizi izleyen kardeşlerimize de buradan selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Onlara da biz gönderdiğimiz, ülkelerine gönderdiğimiz komisyonlar onları tercih, seçiyorlar. Bu komisyonlarımızı da genellikle Mayıs ayının son haftaları ve Haziran aylarında gönderiyoruz o coğrafyaya. O komisyonlarla irtibat kurarlarsa, o komisyonların yapacakları mülakatlara katılırlarsa bizim üniversitemizde e, rahatlıkla okuma im- imkanı kazanmış olurlar.
Ne mutlu. Peki sevgili hocam, şimdi kısa bir aramız olacak. Bir şarkı dinledikten sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi birazcık soluklandıralım istiyoruz. Çok daha farklı bir pencereden sohbetimiz ikinci bölümde devam edecek. İzninizle sizin de çok sevdiğiniz bir türküyle devam edelim yayınımıza istiyoruz.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
İsterseniz siz anons ediniz. Bir farklılık yapalım Türkçenin Sesi Radyosu'nda. <laughs> Farklılığımız olsun.
E, benim de çok sevdiğim e, Yemen türküsü. E, bu Yemen türküsüyle ilgili tabii burada e, bizim memleketimizde bu burası Muş'tur diye sanki Muş türküsü gibi söyleniyor. Aslında burası Huş'tur.
Huştur.
Yemen'in Huş şehri. Benim de çok sevdiğim bir türkü. Şimdi Yemen türküsünü hep birlikte dinleyelim inşallah.
Şu Yemen'e giden sular akmıyor. Cerrah gelip yaramıza bakmıyor. Yiğitlerin hiçbirisi kalkmıyor. Yemen çöllerinde kaldım Allah.
Yiğitlerin hiçbirisi kalkmıyor. Yemen çöllerinde kaldım Allah'ım. Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır. Ano Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Mızıka çalınır, düğün mü sandın, al yeşil bayrağı? Gelin mi sandın Yemen'e gideni? Gelir mi sandın, dön gel ağam dön gel. Dayanamıram, uyku gaflet basmış. Uyanamıram, ağam öldüğüne. Oy, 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 İnanamıram.
Ağam öldüğüne, oy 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 oy, İnanamıram.